Adam yerine koyuyorsun, keyfin kaçıyor amına koyayım. Ne güzel. Kaç saattir yayın yapıyorum ben? Hah, Yarkamp bitti sonunda.
Nihayet.
Abi üç saattir keyifli keyifli yayın yapıyorum. Bak çocuğun bir tanesini kaideye aldım sadece bak. Bir bir.
Evet üç saat.
Bir kişi. üç saattir yayındayım. Bir tane bebeği kaideye aldım. Gitti amına koyayım. Moral falan kalmadı ya. Ya gelip ben durup durmadık yere uğraşmasına ayar oluyorum.
Ben bu arada
Efendim kanka.
puppet yapayım diyorum, ne dersin?
Rus'u mu?
He.
Lan ne yapacaksın Rus papıtı ya?
Sana topraklarını ver. E bir boka yaramayacak da işte çok fazla oldu.
Yahu ye gitsin.
E tamam, yeriz birlikte.
Ben de geliyorum arkadan. Bana da verirsin birkaç toprağı. Aleyküm selam Mustafa, hoş geldin. Güzel, saat başı reklamımız da gelmiş. Harika.
Şu Venedik'e dalayım da artık lardaki tek hakimiyet ya.
是的，长官。
Onu istiyorum şu an.
Bu arada adamların tamamı gitmiyor. Muhtemelen yolları yapmadığımızdan şu yolların falan yapılması gerekiyor.
Benim gerizekalılar da ölüyor şu an yolda.
Kanka. Ama bir şey söyleyeyim mi? Tatlı bir Çin oldum bence ya. Hani Japonya'nın Japonya'nın orayı falan da aldım.
Sen bayağı büyük Çin oldun ya, baksana şu.
Bak daha Siyam'ı alacağım. Burma'yı falan alacağım. Çok tatlı bir Çin olduk ha. Askeri alımı mı arttırayım? on sekiz milyon manpower'ım olmuş Eray.
Ne olur düşür artık, Allah peygamber aşkına düşür.
Ben... Arkadaşlar bence de yani askeri alımı kesinlikle arttırmak zorundayız. Bu kadar asker bize yetmez. Ekipman da var. Bir division çıkarmaya kalksam oyunu çökertirim herhalde ya.
Ben vallahi saldım şeyi ya. Rus ordusunu.
Siyam'ın altında askerleri yok. Siyam'ın altında askerleri yok derken? Ha eyvallah eyvallah brom var ya, hayat kurtardın yemin ediyorum şu an.
准备移动。
Şu an hayat kurtardın. Çok teşekkür ederim ya. Herif alttan arkalayacaktı yoksa. Eyvallah kanka, vallahi hayat kurtardın ya. Teşekkür ederim şu an. Ee, Hello World. Selam babuş. Hearts of Iron dörtte iki yüz saatin var. Sende beş yüz saat var, adamsın babuş. Yok kankam, bende de iki yüz, yüz elli saat hatta. Kaç? Yok pardon. iki yüz yetmiş altı saat. Aynıyız aşağı yukarı.
Ne?
iki yüz yetmiş altı saatim var benim Hearts of Iron'da.
Orospu çocuğu.
Ne oldu?
Herif orospu çocuğu gibi türüyor. Az önce iki tümen askeri vardı, şimdi elli tümen askeri oldu.
Ee, ben arkadan geliyorum kanka.
Hayır, Lorraine'den bahsediyorum ben.
Lorraine mi?
Ha?
Hangi devlet o?
Fransa sınırındaki bir devlet. Herif birden elli tümen...
elli beş tümen askeri de orada iyi şey yaparsın ha.
Lan Fransız.
<laughs> Fransız'ı mı çağıracaksın savaşa?
Gel lan. Gel lan. Koy, koy şunun götüne.
Ya bu arada Rusya topraklarında ilerlemek bile adamların canını yakıyor ya. Oğlum sekizinci seviye yola geçmişiz. Adamda dördüncü seviye yol var. Askerlere bakamıyorsun ki. Fransa beni faction'a davet ediyor.
Gel.
Ne yapacağım kanka sizin faction'da? Ama geldim.
Ya artık daha rahat bir şekilde ilerlersin ya.
Kanka daha nereye rahat ilerleyeceğim?
Oradan bana bir tane Babür Devleti'ni falan kendi faction içine alabiliyor.
Ee, John Lokev. Kankam o zaman sen de kusura bakma. Hakkını helal et. Yani hacı ben sinirleniyorum biliyor musun? Ya ben ciddi yazdın zannettim. İşte ciddi yazdın zannedince de insan ister istemez. Ya şöyle söyleyeyim sana. Dur ben banını açayım bir yandan da. Kusura bakma bu arada tekrardan. Hani elimden geldiğince zaten e, ana bacı bir şey söylememeye çalıştım. Banın açıldı bu arada, kusura bakma. Abi dediğim gibi ya insan sürekli böyle birileri tarafından küçümsenince artık şey oluyor biliyor musun? Otomatik kendini savunmaya geçiyor böyle. Hemen diyor ulan yumruk mu kaldırdı bu, kesin vuracak diyor. Direkt gard alıyor. O da ondan dolayı yani sen özür diliyorsan ben de kendi adıma özür dilerim kankam, rahatına bak. Kusura bakma bazen alıngan olabiliyorum, şey olabiliyorum. Şey yapma. Ne kaçırdım? Jetto'cum hoş geldin. Aha dur buradan Siyam'a da dalıyoruz. Valla kankam Osmanlı'yı...
Motorize hangisinde?
Ha?
Motorize hangisinde?
Motorize birlik şeyi istiyor. Ee, dur buradan şu Burma'ya dalarız. Sonra çocuğu şey yaparız. Bu çocuğun zaten bir vasalı var.
Motorize birlikte
Kim bu? Lana. Tamam. Şey yaparız. Ee, motorize <clears throat> kanka support ekipman ve şeyde.
Yani normalde kullanılmıyor.
Lojistik company'de kullanılıyor. Evet. Yani e, şeyde kullanılmıyor. Normal işte engineer company, military company e, onlar da kullanılmıyor.
E ne anladım ben bu işten o zaman ya.
Ya motorize şeyde kullanılıyor işte genelde.
Ya ben de normal böyle işte ne bileyim İkinci Dünya Savaşı'nda kullanılabilecek türden bir şey yaparız diye düşünüyordum ama.
Ya hospital falan kullanabilirsin, hastane kullanabilirsin. Hastanede ya da lojistik company'de kullanırsın. Lojistik company sayesinde hem daha az hasar alırsın, yani daha az attrition yersin, hem birimlerin hızlı gider gibi gibi. Abi seni çok seviyorum, çok teşekkür ederim.
Bu savaşın
Küçük de değilim, on altı yaşındayım. Kankam mevzunun yaşla alakası yok. Yani direkt birilerinden böyle bir ters bir şey geldiğinde istemsiz savunmaya geçiyorsun. Yaşınla falan alakası yok, estağfurullah. Ee, sana hiçbir zaman saygısızlığım olmadı. Seni izlerken çok zevk alıyorum, şüphen olmasın. Eyvallah. Eyvallah.
<clears throat> Eyvallah kanka, dediğim gibi kusura bakma. Ya be-, benim de arada fıttırdığım oluyor. Sinirlendiğim oluyor yani ister istemez sürekli ulan yine mi saldırı geldi diye. Zaten fark ettiysen işte yanına eklemişimdir. Sen şöyle şöyle dedin değil de işte şu şuradan bunu diyor, bu buradan bunu diyor, yeter bıktım gibisine, anladın? Böyle bir teyze hönkürüşü gibi. Sıkıntı yok. Sen yaslan arkana, keyfine bak. Kusura bakma kanka. Şu burmayı da bir indirelim. Hindi Çin'i tarafına güzel hakim olduk bu arada. Motorise değil de support ekipmana mı şey yapsak? Dur tüfeğe yoğunlaşalım ya. Tüfeğin bir üst modeli falan geldi mi? Ekstra teknoloji falan da alıyorum ben bu arada. Ulan iki resource slotuyla başladık. beş resource slotu olacak neredeyse. Tüfeği falan da alalım. bin altı yüz otuz altı senesine gelmişiz be.
Hay
Eray, Rusya toprakları çok sıkıntı değil mi?
Valla ya ben şu an Rusya'yı boş ver. Ben başka devletle uğraşıyorum.
Bir şey soracağım. Niye Rusya savaşına yukarıdan adam çağırdın? Ya ligden adam çağırdın.
Ya benim ya benim vasal gerizekalılar çağırmıştır.
<clears throat>
Beni ya beni
Ama senin vasallar bu savaşta yoklar ki. Hindi Çin'i değil, Hindi Çin.
bakayım.
Tamam, Hindi Çin diye okunuyor. Eyvallah, eyvallah. Her şey benim yüzümden oldu. Estağfurullah Sayak ya. Niye, niye senin yüzünden olsun? Sıkıntı yok. Yanlış anlaşılma oldu. Özür dileşildi karşılıklı.
Savaşlar birleşmiş herhalde, neyse. Bir halt edemezler şu an, dünyanın en çok şeyi olan iki devlet biziz. Onlar sözü geçmez.
Tabii canım. Yayın bitmiş, yeni gelmişim. Yayın tekrarını izleyeceğiz mecbur. Helal et bunu. Ne demek? Ne demek Jetto'cum? Ya senin şeyi bekleme de gerek yok. Ben bunu YouTube'a atacağım elbette ki. Güzel bir YouTube serisi olacak bundan. Ee, kaç bölüm olmuş şu an? Muhtemelen bir iki güne, ya iki güne dediğim, yayınlandığı zaman iki gün içerisinde bütün bölümler biter. Herkes de rahat rahat izler.
Samet abi ben daha fazla ilerleyemiyorum. Ordular gitmiyor çünkü. Sen de artık.
Kanka ilerliyorum ben de. O orduların ilerleme sebebi ne biliyor musun? İlerlememe sebebi. Rusların buralar çok çorak.
Hmm.
Yol basa basa git yani, yol bas. Kırık yolları onarıp yol basacaksın kanka. Başka yapacak hiçbir şeyin yok. Tüfeği de alalım. Ee, takipler için teşekkür ederim arkadaşlar. Hoş geldiniz. Eyvallah. Osmanlı ile savaşsan sence alabilir misin? Teknoloji farkına bağlı. Yani ben arkaya iki tane artileri ekledim. Ee, eğer Eray arkaya beş tane artileri eklemişse ağzıma sıçar.
iki, dört, altı, sekiz tane artileri.
Bak sekiz tane artilerisi varmış misal. sekiz tane artileri ne demek biliyor musun? Bizim çocukların böyle yirmi iki milyon manpower'ım var ama eğer ben rushlarsam, ben saldırırsam bizim çocukların suratını dağıtır.
Ya böyle
Bu arada ben rushladığım halde on beş K'lık bir kayba karşı dört yüz K'lık bir kayıp verdirmişim.
benim de bir K kaybım var. elli K kesmişiz yani. Moral bozukmuş gibi konuşuyorsun, ne oldu babuş? Yok kanka, moral bozuk değil ya.
Nihayet. Amına soktum.
O nasıl bir küfür lan? Moral bozuk değil ya. Az önce minik bir yanlış anlaşılma oldu. O yani. Sana da bir girelim birader. Ulan o kadar adamsın, buraya hiç asker basmadın mı? elli dört askerim var diyor. elli dört askeri nerede var? Fransa'da her şeye abi ben geleyim, abi ben geleyim. Gelme ulan. Bir yüz asker daha basacağım. yüz asker daha bas, ondan sonra havada bulut, sen artileri sayını arttırmayı falan unut. Evet, kelimenin tam manasıyla öyle bu arada. Abi herif başkentini falan boşta mı bırakmış? elli adamı var diyor. elli adamı nerede bunun? Ben hiçbir yerde asker göremedim. Biraz daha artileri yaban koç. Halledeceğiz her şeyi. Maksimum üç yüz asker basalım demiştin. Şimdi beş yüz yaptın. Yok dört yüz. beş yüz değil. Asker sayın fazla da öyle tırt birlikler ya. Askerlere daha şey vereceğim. Oğlum yirmi iki milyon manpower'ım var. iki milyon adamım sahada. Eray, toplam nüfusumu tahmin etmek ister misin? yedi yüz yirmi dört milyon korda, yetmiş milyon korlanmamış yerde.
Ee, nasıl yürüyorsun lan sen?
Abi bilmiyorum. De diyorum ya.
Aa, manyak falan herhalde. La az önce dört yüz milyon falan yok muydu?
Pipimiz de küçük halbuki ama.
Ne ara bu kadar çoğaldın? Ne ara çocuk yap?
Kanka dört yüz milyon vardı. dört yüz yirmi dört milyon oldu seneler içinde. Üstüne bir de yetmiş bir milyon korlanmamış topraklardan geldi. Altay görüşürüz. Mugalistan büyüyecek, ona dikkat edelim. Ee, Mugalistan'a şey yaparız, cozlarız ya. Sen kime silah veriyorsun lan?
Bunu hanımına yapan bana neler yapmaz ya.
Kanka Mugalistan e, Rusya'ya asker veriyor bu arada. Yani onu, onun, onun cezasını bir keselim.
E tamam sokarız. Sokarız canım. E tamam kesersin sen, ben hiç uğraşasım gelmiyor.
Hiç uğraşasım gelmedi mi?
E o kadar güçlü devletsin, bir zahmet sen hallet.
Gaming satış T R.
E tamam gelirim be. Üf.
Güzel game satış ha. Sözde bir de Osman oynuyorsun. Utanmaz arlanmaz.
La bana ne Allah'ın Mughalistan'ından?
E kardeşim düşmanlarımıza adam veriyor.
Bana ne Babürlerden?
Bunun cezasını şimdi kesmezsen ne olacak? Ha sen batı yiyorsun. Hala batı yiyor. Doymadı. Çoluğumu çocuğumu yedi. Doymadı doymadı.
Ne duyacağım be, manyak falan herhalde.
Mühim olan boyu değil işlevinin en büyük kanıtı. Kesinlikle katılıyorum.
Samet abi e, dört x dört x.
Hı. Kardeşim sen düşürüyorsun, ben mi düşürüyorum?
Ne yapayım, o kadar devlete harbi ilan ediyor.
Niye alamadım lan ben bunu?
Aldın mı? Lan la.
Hmm. Şuradan bir kaza da girelim ya.
Şuradan bir Switzerland. Aha. Hazır mıyız?
Kanka karşılıklı pas.
Bir şey deneyelim önce de ona göre.
Önce bir karşılıklı pasla.
Tamam. Düşmana gitmiyor, güzel.
Pasta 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 pasta, diğerleri yarağımı yesin. Abanıyorum ben şuna.
Ya zaten alamazlar ki. Ya sen merak etme, devam alalım da önce şuraları.
Hindi Çin artık Çin oldu kesinlikle. Daha fazla...
Şurası sınır kabul ediyoruz.
Ha, eyvallah kanka, bana <laughs> yarrak gibi yerler verdin. Teşekkür ederim.
Sana da şu bölgeleri veriyorum.
Yarrağı bana lütfettiğin için teşekkürler moruk. Eyvallah ya. Vallahi.
E ne yapayım?
Çok çok karlı bir anlaşma ya.
Sonradan katıldın savaşa.
Yani bana gerçekten şu an yani Rusya'nın böyle bütün karıları kızları kendi tarafına aldım, bana yarrak verdin şu an ya.
Al ne bakıyorsan ya al.
Ver, ver, ver acık ya, bir yudum ver ya.
Ya bundan sonrası Avrupa. Manyağa bak.
Tamam bu, bu yeter, daha ne isteyeyim, tamam. Aa, aa geri alıyor.
Burayı alıyor. Aa, manyak falan herhalde.
Allah'ım.
<laughs> Ya bundan sonrası Avrupa, Allah içinizi.
Bir de geri alıyor. La bir pas ver alayım ya, Allah Allah. Ne olacak, Avrupa'ymış. Yemişim Avrupa'nı.
Al popona sok.
Ya kardeşim yarrak gibi topraklar veriyorsun, ayıptır söylemesi. Lan ben niye kıpırdayamıyorum? Ben niye adam alamıyorum lan? Eray ne yaptın?
Pas desem ben vereceğim toprakları, ver.
Ben hiçbir yere tıklayamadım.
Al.
Teşekkür ederim.
Ne demek?
Hormonlu Çin olduk biraz ama olsun.
Ya daha kaza falan alıp düzeleceksin sen, düzeleceksin. Yok bir şey. Korkma. Daha ergenliktesin. Böyle olur, şey, öyle böyle şeyler olur.
Biraz fazla mı büyüdü?
Hormonlu Çin. <laughs>
Ben bir, ben sanki biraz fazla güçlüyüm gibi.
Kanka çülli bambi çunga diyorum bak sana yani, yapma.
Af buyur, o ne la?
Ne bileyim Çince bir şeyler diyorlar, ben de onların dediklerini tekrarlıyorum ya.
Anladım. Sikin lan.
Küfür mü ediyor, ne yapıyor artık ben de bilmiyorum Eray.
Samet abi.
He canım.
Seninle geleceğimizde olacak güzel günler için kendi gücümü biriktiriyorum.
Ülke ideolojisi sevişelim mi? Yani olabilir olabilir.
Seninle birlikte dünyadaki en güçlü devlet olacağız abi.
Kazağın alt tarafı kalmadı ya, aldım hepsini, daha neresi kaldı?
Kaza mı?
Kanka bu arada ikimiz bir ittifak kursak bütün dünyayı kaplıyoruz ha.
Ha şeyde. Hı. Benim donanma ne alemde? otuz iki gemi.
Kanka bende de bir on beş var be helalinden.
otuz iki ama on dördü Ironclad. Ya.
Vay maşallah, ayrım mayrım basıyor hocam adam gemileri ya. Teşekkür ederim mister Yiğit, hoş geldin. Samet savaş sebebi bu. Ya Eray'la vuruşursak Eray beni alır alır. Eray bir şey soracağım. Bizimkiler de zaten ıhtan sıkılmaya başlamış. Şu kaza alayım ben, tamam mı? Sonra bir save alalım. İttifaktan çıkalım, bir birbirimize girelim. Sonra istersek bu save'e devam ederiz. Zaten hani save'imizi alacağız ya.
De ufak bir sıkıntı var.
Heh.
Neyse o sıkıntıyı ben bir gidermeye çalışacağım. Samet abi.
He canım.
Rus toprakları fullmüş abi.
Rus toprakları full olduğu halde mi tartmıyormuş?
Hı.
Anlıyorum.
Beyler dağılın sınıra. E tamam yapalım.
Kanka işte Rusya sınırını fulleriz, tamam mı?
Hı.
Rusya sınırı fullendikten sonra da oturur beraber çarpışırız ya tatlı tatlı.
Bana uyar.
Bence güzel olur ha.
Zaten büyük devlet olduğumuz için hızlı bir şekilde de olacak.
Yani ikimiz de ittifaklıktan çıkıp şey yaptığımızda gümbür gümbür gelecek. Kaç tane askerim var? Benim dört yüz birim askerim var.
yüz elli beş tanesini oraya gönderdim en azından. Normalde yüz elli beş askermiş. yüz on beşini ben sınıra gönderdim. Anca tartar o yüzden. Tartar diye zaten.
Seninkiler dolu dolu. Seninkilerin içi dolu. Benimkilerin içi kokuşmuş.
O yüz elli beş birlikte de iki yüz iki milyon asker var işte içinde.
Benim de askeri sayım iki milyon ya.
Ama senin var ya tüfekçilerin müfekçilerin var. Muhtemelen sabaha kadar dövecek bizi ha. yirmi beş milyon manpower ne? Ya, güzel bir şey.
Asker sayısını belli bir seviyeye çekelim mi?
Ne gibi?
Ya işte şey. Savaşacak asker sayısı ne bileyim altmış gibi. Çünkü burada tartmıyor.
Ee, yüze yüz yapalım istersen.
E benimki zaten yüz on beş. Burada tartmıyor.
Tartmıyor mu? E on iki tane artileri verirsen birimlerine tartmaz kanka.
Tartmıyor vallahi.
Tarttığı kadarını getir o zaman, ne yapalım? Sana bir Çin savunmasını göstereyim.
Çin savunması mı? Or ya kardeşim yok yok anlamıyor mu? Yok. Ordumun içi çok dolu. Senin gibi kokuşmuş ordularla gelmiyorum ben.
Kardeşim yirmi beş milyon manpower'ım olduğunu hatırlatmak isterim. Sabaha kadar dalabilirim sana. yirmi altı milyon oldu hatta. Askeri alım.
Bütün Avrupa'yı sadece on K'lık bir orduyla yok ettiğimi de sana söylemek isterim.
O zaman gel dal.
<laughs>
O zaman come on.
Git lan. Git. Deli bok.
O zaman come on.
Ya sen yeneceksin zaten, savaşmaya ne gerek? Bu kavga ne diye?
Bence sen yenersin ya.
Ya abi
Aleykümselam mister Pokerface, hoş geldin.
bir sikim yapamam sana bu arada.
Kanka
Yukarıya doğru çıktıkça ordular iyice boktanlaşıyor.
ama acayip şeyin var senin. Artileri miktarın falan bayağı fazla.
Abi artileri bir işe yaramaz ki burada.
Kodun mu indireceksin ulan? Benimkiler full piyade.
Ya abi full piyade de ne Allah aşkına. Yukarıki taraflarda asker yok. elliye ellilik yapalım dersen tamam. elliye ellilik yapalım bence. elli orduya karşı elli ordu.
Ee, elliye karşı elli mi? O zaman ben o elliyi de şey yaparım. Full design yaparım. Olabilir lan, tamam, elliye elli şey yapalım.
Yo şu anki normal ordunla lütfen. Şu an ordu dizaynı nasıl sonra gel.
Ih, ih. elli tane full donanımlı adamla gelecek. Biz de böyle çük daha spearmenlerle, çük kafalı spearmenlerle, ellerinde mızrak var, gülleyi bir atacak adamların amına, yok olacaklar.
Ha?
Diyor ki askerleri geliştirme.
Yok ya o zaman bütün orduyu geliştireceksin kardeşim. Benim bütün ordu öyle.
Tamam geliştiririm, no problem.
Ben mal mıyım da böyle yaptım? Hadi ya.
Kardeşim mühimmatım var yani. Sen bizi dilenci zannettin galiba.
Hadi ya. <laughs> Dilenci değil miydi lan bu?
Aha, gülleyi atacak beynimizin ortasına. Ondan sonra diyeceğiz ki aa amımız yarıldı.